Bu makinamız Abdo. Abdo'dur oğlum. Abdo. Aha böyle yapıyorsun. Bismillah deyip bir başlıyorsun. Tütün aha burada. Tamam mı? Aha böyle yapıyorsun. Durmadan aha buraya atıyorsun. Bir saat içinde ben bunu çırpmazsam var ya. Oğlum bunun flaşı da gözümü alıyor. Gözüm de burayı görmüyor ama şu yaptığın yediğin naneye bak oğlum.
Yavaş.
Bak. Hareket bu. Oğlum bizim gözümüz terazi. Görüyorsun. Şah. Olay bitti. Kapatıyorsun. Aha buraya takıyorsun. Oğlum aha. Hal oğlum anan da baban da mı tütün sarardı la? Lan bu ne oğlum? Bu ne şiddet bu celal lan? Ne oldu oğlum? Oğlum piyasayı komple keserim. Kimse benim üstüme tütün saramaz. Bir saat demeden çırparım. Haftada 50 tane basayım oğlum. Fabrikadan istediler beni. La dedim sizin fabrika nedir oğlum benim yanımda? Görürsün. Ha oğlum. Hareket budur. Haftada 10.000 tane basayım. Tamam mı? Bu benim yavaş halim tabii. Şu anda flash gözümü alayım. Onun için görmeyeyim. Tamam mı oğlum? Oğlum benim devlet peşime düşmüş yine sırrını vermemişim. Bak görürsün. Siparişi al. Sabaha kadar tam 44 tane basacağım. Haydi. Tut toka tut. Bu öyle hamur açmaya benzemez oğlum. Orada bir kıyma kavuruyorsun, bir yumurta kırıyorsun. Çalışayım değilsin. Ula videoyu çekmeye başladı. Ula kutu yarı oldu oğlum. Görürsün. Hareket budur. Bak gözüm terazi. Gözüm, gözüm, gözüm terazidir. Ah. Görürsün. Oğlum gözüme tutma şunu. Görmeyeyim. Kör olduğumu bilmişsin. Görürsün değil oğlum. Beni Almanya'da çağırmışlar, gitmemişim. Bu vatana hizmet edeyim, vatana. Görürsün.
Kaç orada kafana vururum. Yeterdir oğlum, öğrenmişsin. Sen anlamazsan bir daha göndereceğim sana video. Hadi. De hadi.